Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Akşamımız hayır olsun. Bugünkü muhabbet konumuz tekrar turap olmak, toprak olmak. Hakikat kapısında toprak olmak ne anlama geliyor? Turap olmak ne anlama geliyor? Turaplık kapısı Ali kapısı. Eğer ki bir Talip Şahimerdan Ali'nin turaplık kapısına ayak basarsa o Talip Şahimerdan Ali'nin gönlünde olan bütün güzelliklere muvaffak olur. Hak toprağına ayak bakmak, basmak isteyen, hak toprağına ayak basmış bir hak dostu, bir mürşid-i kamil bulmalı ki onun gönül toprağından hak toprağına ayak basabilsin. Eğer ki dosta dost olmak istiyorsak, dosta dost olmuşla dost olmak gerekiyor. Eğer Cenab-ı Hakk'ın gönül toprağına basmış bir mürşid-i kamil pirle karşılaşırsak ve gönlümüz de ısınır, yüreğimiz de kaynar, onun gönül toprağına ayak basarsak, onun gönül toprağında olan her şeyin hem sırrı, hem hakikati, hem gerçekliği de bize bağışlanır güzel canlar. Peki, Mürşid-i Kamil Pir'in gönül toprağı bütün kainatı kendisinde bulundurduğuna göre, eğer Talip Mürşid-i Kamil Pir'in gönül toprağına ayak basarsa, demek ki cümle alemleri bilme, cümle alemlerin sırrına erme noktasına da ermiş olur güzel canlar. Şimdi hepimizin amacı hakikat kapısına gelmek. Hakikat kapısına gelebilmenin koşulu da bir insanın alçak gönüllü olmasına, mütevazi olmasına, gönül genişliğine bağlı güzel canlar. Talipler bu gönül genişliğini ikrar vererek başlatırlar. Tarikat kapısı, marifet kapısı ama hakikat kapısında artık gönül toprağına ayak bastıkları için cümle alemlerinin, alemlerin ayaklarının altında turap olurlar ve toprak olurlar. Dikkat ederseniz Keremler Sultanı Ali el Murteza toprağın babası olarak ifade edilmişti. Yalnız şeriat kapısında bulunan adamın toprak anlayışıyla değil, hakikat kapısında toprağın ne olduğunu bilenin anlayışıyla. Peki bu anlayışı kim dile getirmişti? Hazreti Muhammed.
Ne demişti? Ebu Turab, toprağın babası. Şeriat ehli onu yeryüzündeki toprak noktasıyla, orası da çok kutsal, orası da çok önemli. Ama Hazreti Muhammed'in beyan etmiş olduğu toprak gönül toprağı. Gönül toprağına ayak basanların arasında dil ayrılığı kalkar güzel canlar. Bakın şu anda ancak dilini bilenler birbiriyle iletişim içerisinde. Şu anda biz halk diliyle bir iletişim, eğitim ve irşat görmekteyiz. Ama gönül toprağına ayak basanların dili artık halk dili değil. Dilleri değişiyor güzel canlar. Dilleri ne oluyor? Hal dili oluyor. Dilleri ne oluyor? Rabça oluyor. Dilleri ne oluyor? Cenab-ı Hakk'ın dili, yani gönül dili oluyor. Gönül diliyle bir araya gelenlerin zahiri dile ihtiyaçları olmaz. Ama bunun yanında halka Hakk'ın dilinden aldıklarını beyan etmek için o dile ihtiyaçları var. Yani halk diline de ihtiyaçları var. Demek ki gönül toprağına basanların dilleri tek oluyor. Neymiş? Hal dili. Peki gönül toprağına basanların ırkı ne oluyor? Onların ırkı da tek oluyor. Onun için hakikat kapısının ikinci makamı ne? O kadar güzel bir sistematik yapıyla beyan edilmiş ki din, dil, ırk, renk, cins ayırmadan yetmiş iki millete bir nazarla bakmak. Bunu yapabilmek için, bu makama geçebilmek için öncelikle bizim gönül toprağına ayak basmamız lazım. Gönül toprağına ayak bastığımız zaman renklerin, cinslerin hiçbir önemi yok. Düşünün, kırklar ceminde, tende, ruhta, kanda, canda bir olmuşlardı. Zencisi var mıydı? Vardı. İranlısı var mıydı? Selman-ı Faris. Arabı var mıydı? Vardı. İbrani kökeni, çünkü Hazreti Muhammed'in, Hazreti Ali'nin kökeni İbrani. Dikkat ederseniz burada ırkların, renklerin, dillerin hükmü yok. Ama bu hükmü ancak ve ancak güzel canlar, haksal toprağa basanlar bilebilir. Ancak onlar yaşayabilirler. Burada bütün renklerin, bütün ayrımların, bütün farklılıkların cem edildiği yer. Cem etmek ne demek? Hepsini birleyebilmek, tevhidde bir araya getirmek demek. İşte gönül toprağına basan her can Rabça konuşacak, hal diliyle konuşacak. Irkım ne diyecek biliyor musunuz? İnsan ırkındanım diyecek. Burada hiçbir milletin hükmü geçmez. Hiçbir ırkın da hükmü geçmez, açık söyleyeyim. İkincisi, dikkat edin, yeryüzündeki insanlar toprak için savaşırken gönül toprağına gelmişler. Toprak için değil, nefs emmarenizle savaşın ki birbirinizi öldürmeyesiniz derler. Ama toprağı elde etmek için insanoğlu birbirini katletmekte, ızdırap vermekte. En basit örneği ne? Bugün Filistin'de Yahudiler o toprağın hepsini ele geçirebilmek için müthiş bir şekilde mazlumlara zulmetmekte. Oysa biz sınırları kaldırmış olsaydık, yeryüzünde sınır olmamış olsaydık ve bütün canlara deseydik ki yeryüzünün bütün toprağı bütün insanlara ve bütün canlılara aittir. Kim kimi kırardı? Kim, hangi topluluk başka bir topluluğun toprağını eline geçirme noktasında savaşırdı? Savaşmazdı. Yeryüzünde toprak için savaşanların büyük bir bölümü güzel canlar, surette insan, sırette hayvandırlar. Ama hakikat kapısına gelenler surette de insan, sırette de insan. İnsan olabilmenin koşulu, marifet kapısında içi dışı görüp hakikat toprağında Cenab-ı Hakk'ın haliyle hallenebilmektir. Dikkat edin, insan beşer toprağından yaratılmış, aşağıların aşağısına atılmış. Hakikat kapısına gelen talip ise Hakk'ın toprağında çok güzel bir noktaya gelecek. Neresi bu? Biz insanı en güzel şekilde yarattık ayetine gelecek. Neydi? Biz insanı en güzel şekilde yarattık. Bu ayetin anlamı şu güzel canlar. Biz insanı kendi niteliğimizle, kendi cemalimizle, kendi didarımızla yarattık. Yani Allah diyor ki ben insanı bende bulunan bütün niteliklerle yarattım. Tek bir güzel var. Tek bir iyi var. Tek güzel de Allah, tek iyi de Allah. Aşağıların aşağısına atılmak demek, çer anasıra bürünmek demek. En alt mertebede ise toprak var güzel canlar. Yalnız bu toprak aynı zamanda üst mertebedekini de simgelemekte. Bu simge iki türlü anlama, anlamalı hakikat ehli. Bir şeriat ehlinin toprak anlayışına bakışı, bir de hakikat ehlinin toprağa bakışı noktasında bilmeli. Biz her zaman iki koşul içerisindeyiz. Her zaman. Bakın şeriat ehli yel. Hava olmasa yaşam olmaz. O yel olmazsa daneyle sap birbirinden ayrılmaz, kabuk ayrılmaz güzel canlar. Ama aynı zamanda yel Oradan oraya savurur. Hakikat kapısına gelen her can, her kapıdaki iki kutuptaki anlayışı bilmeli ama seçeceği yeri çok iyi bir şekilde Furkan esmasıyla seçmeli. Furkan esmasına sahip olmayan bir kişinin hak ile batılı birbirinden ayırıp hakkı seçmesinin, hakla yürümesinin mümkünatı yok. Demek ki şu anda aslında çoğumuz aklı selim dediğimiz aklımızı, yani Furkan esmasını nasıl kullanıp hak ile batılı ayırdıktan sonra hak toprağına, gönül toprağına nasıl yerleşeceğimizi bilme eğitimi ve irşadı içerisindeyiz. Gelen canlarımız var. Bu toprağa ayak basanlar ayağa turaptırlar güzel canlar. Dikkat edin. Hak toprağına ayak basanlar ayağa turaptırlar. Yalnız hakikat ehlinin çok güzel bir sözü var. Turabım, turabım ama nefs-i emmarenin ayağına turap değilim. Bakın, turabım, turabım her ayağa ama nefs-i emmarenin ayağına turap değilim. Anlayışı da var burada güzel canlar. Çünkü batılı hak gibi görürseniz hakka zulmetmiş olursunuz. Onun için hak ile batılı bizim çok iyi bir şekilde seçmemiz gerekiyor. Bu toprak insanı engin gönüllü yapar. Engin gönüllü demek ne demek? Eskiler şöyle derlerdi. Ey talip, baruman olasın. Baruman ne demek biliyor musunuz? Derya, deniz, okyanus olasın. Yüreğin o kadar geniş olmalı ki her varlık senin içinde yaşa, yaşayabilmenin olanağını bulabilmeli. İnsanı kamilin gönlünde kainat yok mu? Bak insanı kamil kainatı gönülde yaşatıyor. Gönülde ihsan ediyor. Gönülde güzellikleri sunuyor güzel canlar. Onun için engin gönüllü olabilmenin koşulu hakikat kapısının birinci makamı olan toprak olma diyarına ayak basması gerekiyor. Turaplık. Sizce Cenab-ı Hak tecelli ederek kainatı var edip daha sonra bütün varlığı kendi üzerinde taşımış değil mi? Eğer ki kainat onun zahiri esmasıyla, esmasıysa, bütün varlık da onun üzerindeyse, Allah bakın hepsini taşıyor, farkında mısınız? Turap olmak demek, hakkın koşulunda bütün varlığı taşıyabilme erdem ve faziletine, yani Rahman esmasına gelmek demek güzel canlar. Rahman esması iyi olsun, kötü olsun, hiç kimseyi ayırmadan herkese ihtiyacını veren esma değil mi? E bakın kainata.
Herkesin ihtiyacını en güzel veriyor. Kainat ne? E Cenab-ı Hakk'ın zahir esması. Zahir esmasıyla bütün varlıklara hayat bahşetmekte. Onların ihtiyacını gidermekte güzel canlar. Hakikat ehli, yani hakikatte toprak denilen gönül diyarına basanlar çiğnenirler, ezilirler ama asla haksız yere kimseyi ezmez, kimseyi çiğnemez, kimseyi kırmaz, kimseyi yıkmaz, ızdırap verip asla acı çektirmez güzel canlar. Bu tayfaya Hüseyni tayfa deniyor. Hüseyniler deniyor. Nasıl beşer insan zahiri toprağı parçalıyorsa, üzerinde yol yapıyorsa, kanallar yapıyorsa, e, aynı zamanda güzel canlar sürüyorsa, şimdi burada iş değişecek. Bakın zahiri insan zahiri toprakta neler yapıyor? Talip ne yapacak? Talip de pirin toprağında bunu yapacak. Pirin toprağına kök salmamış bir talibin maneviyatta büyümesinin, maneviyatta gelişmesinin, hak ile hak olmasının mümkünatı yok. Nasıl ki zigot rahime yapışıp alak oluyorsa, talip de ikrar verip pir, pirin rahim duvarına, pirin manevi toprağına yapışmak zorunda. Orada gelişecek güzel canlar. Onun için ne demiştik? Pirler taliplerine hamile midir, değil midir? Yani burada altmış iki kişi varsa güzel canlar, pir hepsine hamiledir. Hamile ne demek? Taşıyıcı demek. Pir ne yapıyor? Talibini taşıyor. Nereye taşıyor? Hakka, hakikate, gerçeğe taşıyor. Nasıl ki anne o çocuğunu içinde taşıyarak büyütüyorsa, pirler de taliplerini maneviyat dediğimiz haksal alana taşıyarak orada büyütür ve aynı zamanda daha sonra doğum yaparlar. Pirin doğumu ne? Kansız. Pirin doğumu ne? Talibi kamil etmek. Bir talip ne zaman ölmeden önce ölürse pir doğum yapmıştır. Bakın annenin doğumu kanlı, annenin doğumu ızdıraplı ama pirin doğumu rahmettir, hikmettir. Pirin doğumu kainatı bilen birini var etme işidir. Onun için her talip pirin maneviyatında, manevi toprağında büyüyecek, gelişecek, manevi gelişimini bitirdikten sonra, tekamülünü yaptıktan sonra doğum gerçekleşecek. Doğum nerede? İçeride gerçekleşecek. Hangi toprakta?
Gönül toprağında, Hakk'ın toprağında. Gitmemiz gereken gerçek toprakta gerçekleşecek güzel canlar. Talip olanlar mürşid-i kamili yol etmeli. Pirini yol etmeyen birinin yolu iblise çıkar. Onun için erenler ne, ne güzel demişler. Piri olmayan piri nefs-i emmarenin kendisidir. Yani iblistir, şeytandır güzel canlar. Nasıl ki zahiri alemdeki adam toprağı yarıyorsa, parçalıyorsa, orada nimetini çıkarma gayreti içerisindeyse, talip de öyle olmalı. Talip de pir toprağını zahiri adamın o nimeti alabilme çabası içerisinde çaba göstermesi lazım. İşte bu çabayı gösterdiği takdirde güzel canlar, talip pirinin içinde var olan o güzellikleri ne yapacak? Elde edecek. Beşer insan toprağın bağrından madenler çıkarır. Bu madenleri işler, sonra ihtiyacı için kullanır. Zahir alemdeki adamın işleyişi bu. Peki batını isteyen talibin işi ne? O da pirinin gönlündeki cevheri çıkarması lazım. Peki pirinin bağrında olan cevhere biz ne diyoruz? İrfan diyoruz, ilim diyoruz, hikmet diyoruz güzel canlar. Taliplerin beslenecekleri besinin ismi irfandır, hikmettir, ilimdir. Merak etmeyin, bedeninizi besleyecek bir kuru ekmek bulabilirsiniz. Ama ehlini bulmadığınız sürece ilimle kendinizi beslemenizin, irfanla büyümenizin, hikmet ile aşk ile ihsan etmenizin asla mümkünatı olmayacak güzel canlar. Hazreti İsa'nın çok güzel bir kelamı var. Diyor ki dışarıdaki kuşlara bakın. Hiç kaygıları yok. Bir şey bulabilmek için. İnsan da bu kaygıdan kurtulmadığı sürece en büyük kaygısı ne biliyor musunuz? Yeme, içme. Herkesin en büyük kaygısı bu. Bu kaygının yerini eminlik almadıkça insan Cenab-ı Hakk'ın göksel hazinesinin güzelliklerine ermesinin, vakıf olmasının mümkünatı olmayacak. Bugün de böyle kısa tutuyorum güzel canlar. Bir program daha yapacağız toprakla ilgili. Onu da inşallah nasip olursa yarın biraz zor gibi görünüyor ama öbür gün inşallah veya da ondan sonraki günler yapacağız.